Gördüğünüz gibi arkadaşlar Niğde.
Niğde.
Böyle.
Burası Bor çocuk.
Bor.
Toki.
Tokiler.
Bak yazıyor orada. Bor yazıyor. Göster bana bak.
Bor Toki. Buradan geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle evler.
Bu yol nereye gidiyor Yusuf? Havuza gidiyor.
Havuza gidiyor. Görmemişseniz gelin. Böyle eksi yer. Havuz burada.
Oraya küçük çocuk, oraya küçük çocuklar geldi de çocuk havuzu boştu.
Şöyle arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Ben şey dedim ya.
Böyle böyle bakın şöyle göstereyim. Hı, arkadaşlar şöyle.
Böyle oldu. Ne yapıyorsun? 5 saat. Saat 2'ye. 5'e kadar gidelim.
Şöyle arkadaşlar.
Babam buraya bakana kadar canım çıkar benim.
Böyle.
Benim hiç canım çıkmadı. Ben direkt şey dedim. Ortakinin oradaki yoldan sola döneceğiz.
Geri git.
Şey dedim.
Arkadaşlar şöyle Niğde'ye geldik.
Bora.
Niğde'deydim.
Bor.
Teşekkürler.
Eser abi çok teşekkürler.
Ha. Şöyle Meldagil'e tut.
Böyle.
Dur. Meldagil havuza girecek.
Meldagil havuza giriyor.
Kadını çıldırtmışlar da. Kadın havuza kadar gelip gittiğine göre kadını çıldırtmışlar.
Böyle arkadaşlar. Şöyle Meldagil şimdi oradan giriş yapıyor.
Paralarını yatırıyorlar.
Paralarını yatırıyorlar, gidiyorlar. Arkadaşlar şöyle.
Ha, buradan.
Oluyor mu olmuyor mu koyduk gittik.
Para veriyorlar işte.
Şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Eser dur da biz arkaya geçecek.
Hop.
Dur. Çocuk yandı.
Arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi geldik su doldurmaya. Bu taraflar böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Şöyle git diyoruz. Şimdi çıkıyoruz şöyle. Araba salladığı için arkadaşlar şöyle gösteremiyorum. Arkadaşlar böyle. Eşim ablama da buradan size gönderiyordum. Bak. Kamera şey olduğu için arkadaşlar buralar iyice bir dik değil.
Dur.
Yokuş. Hem bozuk yollar. Yollar bozuk olduğu için böyle oluyor.
Burası neresi Yusuf? Hançer.
Hançerli'ye su doldurmaya geldik.
Bak elmalara bak Yusuf nasıl güzel. Oh. Bahçe hep elma.
Bak orada
Elma bahçesi.
bahçesi var arkadaşlar. Böyle. Geldik Hançerli'ye. Şöyle. Hançerli. Ya su doldurmaya geldik. İşte çıkmıyoruz arkadaşlar. Ama şöyle arkadaşlar su böyle bu tarafta manzara.
Şöyle bizim eksi evler, oturduğumuz evler arkadaşlar.
Niğde.
Hep şu taraf Niğde. Niğde yolu ora. Ançelli'den, Eksi'den hep bizim yolumuz buraya bakıyordu. Ondan çok iyiydi o evimiz. Yağız'dan hep görüşüyordum. Yağız da benim çok iyi arkadaşım. Ondan olduğu için Yağız. Yağız bizi izliyorsan. Arkadaşlar şimdi geldik. Şimdi çıkıyoruz. Kelebekler de var. Burada böyle. Üzümler iyice bir kestaneler falan çıkmış. Elma ağaçları da çıkmış. Hepsi büyümüş arkadaşlar. Nasıl çıkacağım ben? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar böyle buradan şimdi çıktım. Böyle. Ay. Çıkamadım. Hop. Böyle. Su dolduruyoruz. Çok güzel bir yer yani. Gelmek isterseniz gelin Hançerli'ye. Ama bura neydi? Buranın adı Hançerli. Yani buradan şimdi gidelim şöyle. Arkadaşlar. Şuraları da göstereyim size. Şöyle inelim tabii ki. Ama bakın bu taraflarda Hançerli. Hep çok güzel bir yer. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir manzara var. Böyle arkadaşlar. Şöyle. Hı. Şöyle. İnelim bir bakayım. Bakın arkadaşlar. Böyle buradan su gidiyor. Eser abi köpek geliyor. Arabanı çek. Arabanın lezzetlerini patlatabilir. Arkadaşlar şöyle bakın. Traktör geçiyor. Burada da köpek. Odan köpeğe. Ah. Arkadaşlar şöyle. Böyle. Arkadaşlar şimdi su dolduruyoruz. Buz gibi su. Ellerimizi tutamıyoruz.
O kadar ki soğuk.
O kadar çok soğuk ki ılık bile değil. Ilık ılık.
İçine buz atmış gibi de.
Evet, içine buz atmış gibi. Mesela telefon koyayım, telefon bile donar.
Arkadaşlar her şey donar. Köpek bile yani. Burada da köpek, çoban köpeği.
Çok yaklaşma.
Miau, miau.
Yusuf sen duramıyorsun ha.
Yani arkadaşlar.
Yusuf.
Arkadaşlar şöyle. Eser abim de suyu koyuyor. Şöyle. Hop hop.
Yapma çok.
Çok güzel arkadaşlar. Buraya bir gidin. O kadar çok güzel ki ben bir kere gittim. Telefonu unuttum arabada.
Burası neresi? Piknik yeri.
Piknik. Yani çok güzel. Çocuklar oynamak için oraya bir şey koymuşlar. Orada herhalde park var.
Yusuf sallama, rastgele yerlere alma ya.
Baba ne? Su mu dolduruyorsun?
Evet.
Bak su daldı.
Seni içsin diye.
Beni şimdi babaannem her gün buradan hep su dolduruyor.
Her gün bak.
Su bitince. Yani su bitince
Berkay'la sen azıcık su için.
hazır suyu içiyorum. Buz gibi. Ama içemezsem de içemem arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle çeşme. Çeşme akıyor. Şimdi birileri geldi. Öyle. Birileri geldi. Şöyle.
Su dolduruyorlar.
Su dolduruyorlar.
Burada daha bak havuz var. Balık var içinde.
Burada da havuz var. Balıklar var. Çok iyi. Herkes buraya geliyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Elma ağacı.
Her taraf elma ağacı.
Elma ağacı çok güzel. Aa, burada da evler var. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Buralar hep arkadaşlar bozuk yor. Çünkü neden?
Ama meyve ağacı her taraf. Değil mi? Aha kiraz satıyor sen. Sorak da bir alak mı?
Hı?
Kiraz satıyor. Ha, helkeyle satıyor adam.
Paramız var mı?
Yelekte 10 lira var. 1 kilo alırız.
Hey arkadaşlar.
<laughs> Niye üstümüzü almamışık ya? Ama kafa var ha.
Bende para vardı. Keşke size verseydim.
Su.
Bende 9 lira vardı.
9 lirayla olmaz çocuğum, cüzdanımızı alsaydık.
Şaka şaka, bende 9 lira yok.
Kilo.
8 lira var.
Kiloyla da verir mi ki? Kovaya ölçmüş herhalde. Al bana.
Dur dur şey isim.
Amcam da kiraz satıyor. Burada.
Biz de almaya gidiyor, değil mi?
Kirazcı. Hı hı.
Kenardan gel. Vişne mi? Kilosu ne kadar?
Şöyle arkadaşlar. Kirazcı.
Vişnenin kilosu ne kadar?
Bu vişne, çamur vişne. Ne yapacaksın sen?
Şöyle arkadaşlar.
Bu söyleme sana pişmiş vişne.
Bir tane tadına bak.
Bak bak.
Mesela abi sahibi yanında bak bak.
Bu şey oldu herhalde.
Kilosu ne kadar?
Valla bunu toptan 3 liradan veriyor.
Arkadaşlar Niğde bura. Şöyle.
Görünen yer diyeceğim karşısı.
Görünen yeri karşısı Niğde. Bizim ekşi Niğde'miş. Eski Niğde'miz arkadaşlar. Böyle. Çok güzel Niğde vardı arkadaşlar. Ondan sonra gittik. İşte Niğde'den Ceyhan'a. Niğde'den eksi Ceyhan'da bizim Niğde'miz, ay bizim sevdiğimiz yemeklerimizi izlemezseniz izleyin. Çok güzel yemek yaptık. Cihanlarda hep burada da sular koyduk. Böyle meyve ağaçları. Böyle meyve ağaçları arkadaşlar. Çok güzel. Görseniz gibi arkadaşlar bir yeseniz valla çok güzel, çok güzel bu ağaçlar.
Ne ağaçları?
Öteki ağaçlar çok güzel.
Erik, kiraz, elma, her şey var.
Şimdi bir kiraz aldık. Onu yedim.
Vişne.
Vişne. Aa bu ben arı.
Olsun.
İçeride arı var. Eğer camları aç gitsin. Arkadaşlar şöyle. Bay bay arkadaşlar şöyle hastanenin olduğu yer şu taraf. Tam aşağısı.
Tamam. Ekmek aldık.
Ha?
Alırsın.
Şöyle. Arkadaşlar.
Alo.
Böyle. Bu taraflar çok güzel.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar şöyle.
Babaanne beni göster. Babaanne beni göster. Beni göster.
Aha, burası hastane.
Babaannem de burada. Yanımda geldi. Buz gibi su arkadaşlar bunlar. Şimdi ben bunları herhalde içeceğim.
Şurası işte Niğde Hastanesi.
Niğde Hastanesi. Niğde Hastanesi. Mesela bizim Niğde'ye gitsene.
Şurası.
Acelen yoksa.
Az önce geçtim ya çocuğum oradan.
Ne?
Ablan nereden aldın?
<laughs> Yazık, orayı bilememiş. Burası hastane kavşağı. Burada eczaneler.
Eczaneler arkadaşlar. Babaanne elime dokundan şu anda buz gibi. Buz gibi yaptım elimi. Şöyle arkadaşlar. Bura nere babaanne?
Bura hastane yolu.
Hastane yolu, hastanemiz. Böyle arkadaşlar.
Burası da Nasrettin, bak Nasrettin Hoca Anaokulu. Tamam.
Şöyle arkadaşlar, şimdi çarşıya geldik. Çarşı bura. Kültür merkezi. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Eve geldik arkadaşlar. Bay bay. Dur bir dakika arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Şimdi bugün menümüzde mercimekli köfte yapmak istedik. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi mercimekli köftenin mercimeğini koydum, suyunu da koydum. Şu şekil pişti. Burada da yağ, soğanlı doğradık. Şimdi soğanı yavaş yavaş kavruluyor. Şimdi mercimekli köftemizin içine şu şekil biraz şöyle simit ekleyeceğim. Şöyle biraz da burgul. Şu şekil burgulunu ekleyelim. Her ölçü yok. Herkes ev ailesinin sayısına göre.
Şöyle. İki kişi olan iki kişi, beş kişi olan beş kişi kendi ailesine göre ayarlar. Şöyle bulgurunu ayarlayalım, altını kısalım. Şimdi şöyle tuzunu ekleyelim. Tuzunu çok koymayalım. Daha sonra salça ekleyeceğiz. Ona bakarak yaparız. Bu şekil. Şimdi şöyle biraz bulgur daha koyalım. Şöyle ayarlayalım bulgurunu. Şimdi bulguru biraz pişsin.
Olur mu çocuk yiyor.
Şimdi kapağını kapatalım. Burada pişmiş olan soğanımıza salçamızı şöyle bir kaşık salça ekliyoruz.
Yeşil soğan ne zaman koyacağız?
Şu şekil en sonunda. Şimdi şöyle salçamız biraz pişsin. Şimdi kimyon, şöyle kimyon koyuyoruz.
Ne bu kadar yeter mi yeşil soğan?
Şu şekil.
Bu kadar yeter mi?
Kimyon. Ha, yeter. Yapraklarını yap. Şöyle. Biraz da karabiber ekleyeceğiz. Arkaya koymuşum. Şöyle pişen soğanımıza biraz da karabiber ekliyoruz. Şu şekil. Biraz da yaprak biber. Acı yemek isteyen acısını fazla koyar. Şöyle şu şekil. Kimyon, karabiber, yaprak biber. Şimdi şöyle yağımız, salçamız biraz pişsin.
Doğrayayım mı yeşil soğanı?
Ne doğru. Burada da bulgurumuz şöyle şu şekil suyunu çeksin. Kamile bak bakayım az mı oldu?
Biraz az.
Şöyle biraz daha koyayım. Suyu az demiyorum yani, yetişir mi yiyenlere? Heh. Şu şekil.
Ben bilmem anne. Nereden bileyim?
Çok olmasın, az az güzel oluyor.
Mercan yemez zaten onu.
Normal. Kapandı mı ne yaptı Kamile?
Alıyorum babaanne telefonu.
Yok dur çocuğum.
Ben telefona bir bak hele. Şey yapayım.
Niye çekiyor anne?
Ha, tamam. Şimdi bu salçamız iyice pişsin. Piştikten sonra şu şekil baharatlarını koyduk. Şöyle soğanımız iyice ölsün.
Burada maydanozumuz var.
Kızardıktan sonra şu şekil doğramış olduğumuz yeşil soğanımız.
Bu da yeşil soğan.
Şöyle koyalım.
Az mı? Daha doğrayayım mı?
Biraz daha şey güzel yeşil yaprakları yok mu?
Bir sürü var.
Ha, biraz daha doğra.
Var. Tamam.
Ha, şimdi yeşil soğanını koyduk. Daha sonra maydanozunu ekliyoruz. Şu şekil. Yeşilliği ne kadar bol olursa o kadar güzel olur. Şunu altını kapatalım. Şu şekil. Pişti. Şimdi böyle maydanozunu ekledik. Baharatlarını ekledik.
Maydanozunu koyunca altını kapatıyorsun değil mi?
Ha, kapatalım şimdi. Çok maydanozu şey olmasın. Şu şekil. Altı kapalı. Şöyle alalım. Şimdi bunu bir tepsiye boşaltalım. Soğusun. Daha sonra sıkma aşamasında size
Tepsiye boşaltacağız değil mi?
şöyle mercimeğini bol koyarsan mercimekli köfte güzel olur. Allah herkese ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Şimdi tepsiye aldığımız mercimekli köftemizi şu şekil şöyle karıştırıyoruz. Soğumasını bekledik. Şöyle
Şöyle masayı da göstereyim.
karıştıralım şöyle. Şu şekil. Şimdi tavadaki yapmış olduğumuz sosumuzu bunun içerisine boşaltıyoruz.
Bayağı çok oldu mercimek köftesi.
Çok değil. Şu şekil. Kaşıkla bir karıştırayım, sıcak olmasın. Şöyle.
Anne tuz atmadık herhalde biz hiç.
Tuzuna şimdi bakarız. Ona göre tuzunu da atarız. Şöyle elimi koysam sıcak mı acaba?
Burada da kahve tepsimiz var. İçecektik. Sonra yemekten sonra içelim dedik.
Şöyle karıştıralım. Soğusun, sıcak daha hala.
Biraz şey biber daha atak, yaprak biber güzel olsun, acılı güzel olur. Ay nasıl sıcak, elim yandı.
Yavaş. <coughs> Yusuf yemez ama.
Ha?
Yusuf yemez.
Yok yok, onu da şey yap. Ha, şu şekil. Yusuf'a biraz ayırırız daha.
Atacağım mı biraz daha?
Acılı güzel olur. Soğusun da şöyle çok sıcak.
Biraz daha bekleyelim. Biraz soğusun.
Hala sıcak. Şu şekil. Şöyle karıştıralım.
Mercimek köftemiz hazır. Şöyle aldı. Annem sıktı.
Sıktık mercimekli köftemizi.
Tabak soğumasını bekliyorduk.
Çok
Tabaklarımıza koyduk.
güzel oldu. Şu şekil. Şöyle. Herkes isteğe kadar şöyle salatasını kenarına alsın.
Salatamız. Burada el yapımı turşumuz. Soğan salatamız. Anne yeter, çok koyma.
Şu şekil. Heh.
Bu şekilde masamız. Annem yaptı.
Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.
Şöyle bir tadına bakak.
Mesaj atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Şöyle bakayım dur. Çok güzel olmuş.
Mercimek köftesi elle yenir arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Eline yiyen eline yer.
Hoşça kalın.
Hadi bizi izlemeyi unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.